Biraz sonra gidiyoruz Mosi.
Annemin toplantısı olduğu zamanlar bize babaannem bakıyor.
O zaman babam işten döndüğünde çay içmeye babaannemin evine gidiyoruz.
Hey Mosi, acıktın mı kızım? Babanız nerede kaldı ki? Mosi'nin mama vakti olduğunu biliyor.
Ben gidip onu çağırırım babaanne.
Tamam.
Babam birazdan çay için sizin eve gelecek Mosi.
Aa, aa, hadi eviniz bana yakın olsaydı çay içmeye yürüyerek gidebilirdik.
Merak etme.
Gel bakalım Topsy, gel.
Teşekkür ederim babaanne. Hemen geliriz.
Hadi.
Baba! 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 Gitmemiz gerek.
Maalesef şu an çıkamam.
Babaannem Mosi'nin çay istediğini söyledi.
Evet ama önce anahtarlarımı bulmam gerek. Burada olabilir.
Aa baba bak, burada anahtarlar var. Şu eski anahtarlara bak.
Hayır, onlar benim anahtarlarım değil. Benimkinde iki ev anahtarı beraberdi. Ee, yine de teşekkür ederim Topsy.
Aa bak, benim kıvrık kamışım. Bunu kaybettiğimi sanıyordum.
Aa, güzel. Şöyle koy da sonra alırsın. Şimdi acelemiz var.
Tamam.
Ah. Anahtarlarımı bulamazsam kapıyı kilitleyemem. Ah, bana yardım eder misin?
Tamam, yardım ederim.
Teşekkür ederim Topsy.
Baba, sen de anahtarlarını hep kaybediyorsun.
Hmm.
Baba, geçen seferki gibi montunun cebine bakmayı denedin mi?
Oo, evet, iyi fikir. Gel bakalım.
<laughs> Aa, zavallı Mosi acıktı.
Az kaldı Mosi. Nerede bu anahtarlar? Ah.
Belki montunun cebinden çizmelerin içine düşmüştür.
Tamam.
Aha, bak baba. Mosi'nin topunu buldum.
Oh.
Belki anahtarların üst kattadır baba.
Evet, komodinin üstünde. Anne Tim, hemen geliyorum.
Ne dedim Brian? Baban nerede kaldı böyle?
Gidip bakayım mı babaanne?
Aa, evet çok iyi olur. Hadi bakalım dışarı çıkalım. Hadi affedersin Mosi.
Hemen geliyorum Mosi. Baba! Baba! Topsy! Babaannem nerede kaldınız diye soruyor.
Tamam. Aa!
Babam evin anahtarlarını kaybetti. Yani çıkarsak kapıyı kilitleyemez.
Baba, sen de anahtarlarını hep kaybediyorsun.
Biliyorum. Bulmama yardım eder misin?
Tabii.
Aferin sana.
Anahtarlar nerede olabilir biliyorum.
Nerede?
Burada. Hep koltuktan aşağı bir şeyler düşer.
Aa evet. Anaokulundayken Bayan Maypole öyle dememiş miydi?
Evet, Bayan Maypole koltuğunda altın yüzük bulmuş.
Burada olabilir. Bir şey var mı Tim?
Hayır.
<gasps> Baba, bak televizyon kumandası. Meğersem koltuğun altındaymış.
Teşekkür ederim Topsy. Ama önce evin anahtarlarını bulmam gerek.
Uçağım. Ta ne zaman yaptığımız uçağımı buldum baba.
Çok iyi. Anahtarlar Tim. Anahtarlarımı buldun mu?
Aa, hayır, üzgünüm baba.
Ah. Topsy. Televizyonu kapat lütfen hadi.
Topsy, Tim. Ah, herkes nerede? Brian! Atla bakalım Mosi. Oh, ah, nerede kalmışlar bir bakalım şunlara.
Affedersin babaanne, babam ev anahtarlarını kaybetti.
Aa, yine mi? Zavallı Mosi acıktı. Tim, Mosi'yi al lütfen.
Tamam.
Şimdi yürüseydik evdeydik.
Zavallı Mosi, zavallı köpekçik. Mosi, topunu buldum. Yakala.
Aferin sana.
Evet. Ver bana, ver. Hadi Mosi, bırak. Akıllı kız, yakala. Al, ben alırım. Tam o anda bir şey gördüm. <laughs> Çok komik bir şey gördüm. Tim, bak.
<laughs> Babamın anahtarları. Baba, onları bulduk. Anahtarlarını bulduk.
Harika, hadi gidelim.
Anahtarların.
Neredelermiş?
Top sıçrayıp içeri girdi.
Aha.
Onu almaya gittim de kapının arkasına baktım. Gördüm. Kapının üstündeydi.
Hah.
Anahtarlar başından beri kapının üstündeymiş.
Ah, ne şaşkınım, oraya koymuştum. <laughs>
Baba.
Baba.
Oo, unuttum, unuttum. Teşekkür ederim Topsy ve Tim. Anahtarlarımı bulmama yardım ettiniz. Hadi.
Lütfen.
Pekala, hadi. <laughs>
Hadi bakalım.
Hepimiz arabaya döndük ve babaannem babama takıldı.
Seni çok seviyorum benim şaşkın oğlum. Anahtarların onca zamandır kapıda asılıymış. Şehrin bu tarafında oturuyor olmasaydınız eğer,
Şimdiye eve
Şimdiye eve
şimdiye kadar eve
yürümüştük.
yürümüştük.
yürümüştük bile.
Ve o zaman babam şöyle dedi.
Evimizi sattığımız zaman.
Evimizi sattığımız zaman
Evimizi sattığımız zaman sanırım babaannenize yakın bir ev alabiliriz Topsy ve Tim.
evimiz satılsın istemiyorum.
Ben istiyorum. Babaanneme yakın yeni bir ev istiyorum. O zaman Mosi'yi ne zaman istersem görebilirim.
Mosi nerede?
Musi.
Ha, Mosi'yi unuttuk.
Ah, ben hemen gidip alırım. Hah.
Ah.
Mosi! Affedersin Mosi.
<laughs>
Özür dileriz canım.
İşte babam böyle dedi.
İşte babam böyle dedi. Mosi gel bakalım. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Hafızanız güçlü müdür?
Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım.
Bugün babam anahtarlarını kaybetti. Peki anahtarları nerede bulduğunu hatırlıyor musunuz?
Koltuğun altında mıydı?
Yoksa kapının üstünde mi? Cevap bulutun arkasında.
Bildiniz. Anahtarlar kapının üstündeydi.
İzleyin. Yakala. Evet.
Aferin sana.
<laughs> Ver bana. Ver Mosi hadi. Bırak bırak. Hadi bırak. Akıllı kız. Yakala. Ah, aa, ben alırım. Tam o anda bir şey gördüm. Gerçekten çok komikti. Tim bak.
Babamın anahtarları. Baba, onları bulduk. Anahtarlarını bulduk. Tebrik ederiz.
Çok eğlenceliydi.
Görüşürüz. Mosi. Mosi.
Babaannemin köpeği Mosi'ye baktığımız günlerde ona yemek verip onunla oynuyoruz.
Ve onu yürüyüşe çıkarıyoruz.
Al bakalım Mosi, güzelce iç.
Aa, Mosi. Bak Mosi.
Mosi'nin çanağına dokunduktan sonra ellerini çok iyi yıka lütfen Tim.
Tamam.
Birazdan yürüyüş vaktin geliyor. Öyle değil mi Mosi? Hadi gel topunu bulalım. Hadi gel Mosi, hadi. Hadi. Hı, hadi.
Ben bakarım.
<laughs>
Tony gelmiştir.
Al bakalım. Kapıyı açmadan önce beni bekle Tim.
Yakala. Hadi yakala.
Merhaba, ben geldim.
Anne, Tony Welch gelmiş.
Hadi.
Tamam Tim. Tony'ye kapıyı açabilirsin.
Hadi Mosi.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Tony'nin annesinin doktora gitmesi gerekiyor.
Bu yüzden Tony bizimle oynamaya geldi.
Mosi!
Saat beş gibi gelirsin, tamam mı?
Harika.
Görüşürüz, güle güle.
Oh Mosi, seni seviyorum Mosi.
Mosi,
Mosi!
Mosi.
Mosi,
<laughs> Ah,
Mosi.
Mosi.
bence Mosi de beni çok seviyor. Şuna bak. <laughs> Çok tatlı bir köpek.
Tony bak. Çok zeki bir köpek. Topu ona atınca o da bana atıyor. Mosi.
Göstersene.
Mosi hadi. Mosi at bana. Hadi at.
Vay canına, çok
Oh, çok iyi.
Harika.
güzel.
<laughs>
Akıllı kız Mosi.
Seni seviyorum Mosi.
Çok zeki. Bu kadar zeki olduğu için Mosi'ye güzel bir ödül verelim.
Evet, bence de hak ediyor.
Hadi. Evet.
Beni bekle. Hadi.
Hadi. Mosi'ye kraker verebilir miyiz lütfen?
Tamam verin. Sabahtan beri uslu duruyor.
Burada mı?
Evet aşağıda akıllı kız. Mosi yerini biliyor.
Hı? Mosi'ye kraker istiyor mu diye sor.
Kraker ister misin Mosi? Evet mi? Otur. Otur Mosi. Otur, otur Mosi. Otur. Ve al.
<laughs>
<laughs> Aferin sana Mosi.
Ben de Mosi'ye köpek krakeri verebilir miyim?
Hayır, maalesef veremezsin Tony.
Babaannem her seferinde sadece bir kraker verin diyor.
Başka yok, başka yok.
<laughs> Aferin sana Tim.
Hepsi bitti.
Şimdi ellerinizi güzelce yıkar mısınız lütfen?
Tamam.
Ben ellerimi yukarı çıkıp yıkayacağım anne.
Tamam.
Hadi Mosi.
Aferin canım.
Mosi'yi yürüyüşe çıkarma vakti gelmedi mi anne?
Evet geldi.
Joe teyze, bugün Mosi'nin tasmasını ben tutabilir miyim lütfen?
Tabii tasmayı sırayla tutabilirsiniz. Şimdi dışarı çıkmaya hazırlanın bakalım hadi.
Aferin sana Mosi. Bekle. Yapma Mosi. Mosi geri gel. Mosi onu geri getir.
Oh! Anne!
Ah. Ah.
Bazen Mosi biraz yaramazlık yaptığında...
Ah Mosi, seni küçük afacan.
Yürüyüş vaktinin geldiğini anlıyoruz.
Bu tuvalet kağıdını hemen atacağız. Mosi bir yaramazlık daha yapmadan acele et lütfen Topsy.
Tamam anne.
Ah Mosi, acil yürüyüşe çıkmalısın.
Mosi'yi çekmek yok. Çabuk ol Topsy, sanırım Mosi'nin tuvaleti geldi.
Tim, Mosi'nin tasmasının daha fazla uzamaması için parmağını düğmede tutmayı unutma canım. Uzaklaşmasın, tamam mı?
Tamam. Hadi onu hemen en sevdiği çalılığa götürelim. Ne dersiniz?
<laughs> Evet.
Topsy!
Mosi'nin topunu arıyorum.
Topsy sanırım top koltuğun altındaydı.
Teşekkür ederim anne.
Tim, babaannenin aldığı tuvalet torbaları yanında mı hayatım?
Aa, hayır, unuttum. Hemen gidip alıyorum.
Tamam.
Mosi'nin tasmasını tutabilir miyim lütfen?
Aa, evet tutabilirsin. Sen tut, ben şu telefona bir bakayım. Hemen dönerim. Mosi'ye dikkat et.
Tamam. Bu harika bir tasma Mosi.
Alo. Ah babaanne, evet. Hayır hayır Mosi iyi. Şimdi onu yürüyüşe çıkarmak üzereydik.
Aa, oh, hey geri gel Mosi.
Hayır hayır sorun yok, merak etme. <laughs> Görüşürüz. Tamam, hoşça kal. Görüşürüz.
Buldum. Babaannem miydi anne?
Evet tatlım, Mosi'nin yürüyüşünü hatırlatmak için aramış. Hadi gidelim.
Tuvalet torbalarını buldum.
Biriniz Mosi'nin tasmasına yardım eder misiniz?
Geliyorum Tony.
Geliyorum Tony.
Mosi nerede?
Komşularımızın bahçesine girmiş. Hayır. Mosi hayır.
Aa, anne, sanırım Mosi Bay Fishwick'in ön bahçesine bir şey yaptı.
Ah, Mosi.
Evet. Aa, tuvaleti niye yapmış?
Aa, bakın çocuklar, bunu ben hallederim. Siz burada kalın. Tuvalet torbası lütfen Tim.
Al anne.
Teşekkür ederim. Hemen dönerim. Çok özür dileriz Bay Fishwick.
Dert etmeyin, gayet doğal bir şey.
<laughs>
<laughs>
Merhaba Bay Fishwick.
Aa, Mosi. <laughs>
Merhaba Bay Fishwick, çok özür dileriz.
Aa, aa, o canım benim. Çok iyisin. <laughs>
<laughs>
İyi günler.
Görüşürüz. Hadi gel Mosi.
<laughs>
Bay Fishwick Mosi'ye karşı çok anlayışlı, öyle değil mi?
O anda Tony şöyle dedi.
Yeni komşularınız nasıl olacak acaba?
Yeni komşularınız nasıl olacak acaba?
Yeni komşularınız nasıl olacak acaba Topsy ve Tim?
Umarım Bay ve Bayan Fishwick gibi olur.
Bence de. Bence de.
Affedersiniz, geliyoruz. Hadi gel Mosi. Teşekkür ederim. Hadi bakalım, gel Mosi. Topsy, bırak onu tatlım. Aferin sana. Hadi Mosi. İşte oldu. Aferin sana.
Anne, yeni komşularımız da Mosi'ye karşı nazik olacak mı?
Hmm.
Bay ve Bayan Fishwick gibi.
Evet, sanırım olurlar. Şimdi ellerimi yıkamam gerek. Sonra yürüyüşe çıkabiliriz. Ama bu sefer tasmayı ben tutacağım. <laughs>
İşte annem böyle dedi.
İşte annem böyle dedi. Merhaba.
Merhaba.
Hafızanız güçlü müdür?
Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım.
Bugün babaannemin köpeği Mosi'ye baktık. Peki Mosi'nin banyodan ne aldığını hatırlıyor musunuz?
Diş fırçası mıydı?
Yoksa tuvalet kağıdı mı? Cevap bulutun arkasında.
Bildiniz, cevap tuvalet kağıdı.
İzleyin. Aferin sana Mosi, bekle. Yapma Mosi. Mosi geri gel. Hayır Mosi.
Aa. Anne!
Ah.
Bazen Mosi biraz yaramazlık yaptığında...
Aa Mosi, seni küçük afacan.
Yürüyüş vaktinin geldiğini anlıyoruz.
Bu tuvalet kağıdını hemen atacağız. Mosi bir yaramazlık daha yapmadan acele et lütfen Topsy.
Tamam anne. Tebrik ederiz.
Çok eğlenceliydi.
Görüşürüz.